Merhaba arkadaşlar, Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizinle dördüncü sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi İnsanlar Eşittir Cevapları sayfa elli elli biri işleyeceğiz. Hazırlık çalışmaları. Soru: Aşağıdaki resimde verilen mesajı açıklayınız. Cevap: Aşağıdaki resimde verilmek istenen mesaj adaletin önünde herkesin eşit olduğudur. Etkinlik. Bora ailesiyle farklı bir kente taşınmıştı. Sınıf başkanlığı seçimi için yeni okulunda kurallar önceki okulundan biraz farklıydı. Sınıf başkanlığı seçiminde ismi A ve Z harfleri ile başlayan öğrenciler oy kullanmayacaktı. bir. Bora'nın yeni okulunda sınıf başkanlığı seçiminde kurallar herkes için aynı şekilde uygulanıyor mudur? Cevap: Hayır. Bora'nın yeni okulunda sınıf başkanlığı seçiminde kurallar herkes için aynı uygulanmıyor. iki. Bu sınıfta eşit haklardan söz edilebilir mi? Cevap: Bu sınıfta iştahlardan söz edilemez. Büyük bir haksızlık vardır. üç. Sınıfta eşitliğin sağlanması için neler önerirsiniz, açıklayınız. Cevap: Sınıfta eşitliğin sağlanması için isimlere bakılmadan herkesin oy kullanması sağlanmalıdır. Etkinlik. Aşağıdaki yönergeye göre bütün insanların yasalar önünde eşit haklara sahip olduğunu vurgulayan etkinlikleri sırayla yapınız. bir. Sınıfınızda afiş istasyonu, şiir istasyonu, resim istasyonu olmak üzere üç istasyon kurunuz. iki. Sınıf mevcudunuza göre üç grup oluşturunuz. üç. Grubunuzla birlikte sırasıyla bütün istasyonlardan geçerek istasyonun amacına uygun çalışmayı yapınız. dört. Uygun bir başlık bularak yaptığınız çalışmayı sınıf panosunda sergileyiniz. beş. Gruplar sırasıyla saat yönünde dönerek grup çalışmasını yapacak. altı. Her istasyonda çalışma süresi on dakikadır. Cevap: Bu etkinliği sınıfça arkadaşlarınızla birlikte yapmanız gerekmektedir arkadaşlar. Değerlendirme çalışmaları. Soru: Eşitlik ilkesi yasalarla güvence altına alınmasaydı hangi durumlarla karşılaşırdık? Açıklayınız. Cevap: Eşitlik ilkesi yasalarla güvence altına alınmış ve insanların hepsinin aynı haklara sahip olması amaçlanmıştır. Eşitlik ilkesine karşı gelmesi durumunda cezanın olmasına ne yazık ki kötü insanlara kuvvetlendirecek ve birçok mağdur insan meydana getirecekti. Dünyada görüldüğü gibi caydırıcı cezaların olmaması durumunda ne yazık ki insanlar bunu fırsat bilerek daha rahat suç işleyebiliyorlar. Ayrıca işin teknik lisesi Yasalarla güvence altına alınmasaydı toplumun bir kısmı ceza işlediği için ağır cezalar alır, diğer bir kısmı hiç ceza almazdı ki bu Cumhuriyet ve eşitlik ilkesine tamamen aykırıdır. Eşitlik her insanın hak ettiği çok değerli bir olgudur ki bunun yasalarla güvence altına alınması çok önemlidir. Eşitliğin değeri bilinmiş ve eşitliğin olmaması durumunda meydana gelebilecek kaos düşünceler, eşitlik ilkeleri yasal güvence altına alınmıştır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum meb nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.